Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu hafta bayram sonrası ve, e, hani yaz başlangıcı, seçim sonrası fiyatların nasıl olduğunu göreceğiz. Maalesef piyasanın durumu çok iç açıcı değil ve çok fazla gelecek de vaat etmiyorlar. Umarım bizler için hayırlısı olur diyelim. E, şimdi bu hafta çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Bulursam, denk gelirsem ben de sizler için çekip yorumlamaya çalışayım. Tabii bu kanal yeni bir kanal. Desteklerinizi bekliyorum. Bu konuda e, beni kırmazsanız çok memnun olurum. Şimdi bu hafta pazarda hangi otomobiller var? Fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. Citroen C-Elysée arkadaşlar. E, bu iki bin on dokuz model makyajlı kasası. E, yüz on altı bin kilometrede beş yüz kırk bin lira fiyat yazılmış. Hasar kaydı yokmuş. Bir parça değişen bir parça boya yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın e, boyalı olan parçası motor kaputu, değişen parçası da e, çamurlu arkadaşlar. Bunlar da hani az önce aslında söylemiştim şeyde bir altı e, P S A grubunun motorları kötü değil. E, fakat hani Renault'un bir beş ya da Fiat'ın bir üç motorları kadar da başarılı değil. Bu, bunu söyleyebilirim. Enjektör diplerinden kaçak oluyordu ve bazı şikayetler geliyordu. Bu yüzden P S A grubu da hani makyajdan sonra bir yıl geçtikten sonra bir beş motora geçti. Dizel motora geçti. Bu motor Renault'un motoru değil ama eski motordan daha başarılı bir motor. yüz beygirlik bir motor. E, performans olarak da mesela bunlarda altı ileri şanzıman var, manuel şanzıman var. O da biraz yakıt tüketimini olumlu yönde etkiliyor. Şöyle bir de içini çekeyim. İçinin durumu da bu şekilde arkadaşlar. Hani bunlarda ben özellikle şeyleri daha fazla tavsiye ederim. bir beş yüz beygirliklerini bunu e, tavsiye ederim. E tabi bütçe buna yetmediği zaman doğal olarak eski bir altılara yöneleceksiniz de. Onların da hani böyle kötü değil diyemem ama, ama çok böyle e, aman da alın e, çok iyidir diyebileceğim bir motor da değil. Alırken biraz dikkat edin. Kullanırken de e, dizel kullanma kültürüyle kullanırsanız gene büyük sorun yaşamayacaksınızdır. iki bin on iki yılı sonunda bayideki liste satış fiyatı otuz bir bin üç yüz lirayken o zamanlar pazarlık edilebiliyordu bayilerle. E, otomobil bulmaktan ziyade bir de üzerine iyi bir indirim yap- yapıyorlardı. Sağ olsun buradaki Volkswagen bayi de o zaman bana bunun sıfırını e, yirmi dokuz bin yedi yüz liraya ya da yirmi dokuz bin beş yüz liraya gibi bir fiyata e, saymıştı. Herhalde yirmi dokuz bin beş yüze saymıştı. iki yüz lirada işte o zaman bazı aksesuarlar almıştım ben bilerek ve isteyerek. E, ondan dolayı eklemişti. Şimdi bunların piyasası yaklaşık olarak dört yüz elli beş yüz bin lira. Bunda üç yüz elli beş bin lira yazılmış, düşük yazılmış. Düşük yazılmasının nedeni ağır hasar kayıtlı olması. iki bin on üç model bir dört benzinli Chrome Edition paket iki yüz doksan beş bin kilometrede komple boyalı, e, otuz bin lira ağır hasar kaydı varmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın masrafsız olduğu, yedek anahtarının olduğu yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunların ağır hasar kayıtlıları ile ilgili ben şunu söylemem gerekiyor. Polo e, ticari kullanımda, yani filo kullanımında şirketlere falan çok verilmiş bir otomobil. Şirketler çok satın aldığı bir model.
E, şirketlerin de genellikle böyle kazalardaki uygulaması şu şekilde olabiliyor. Ağır hasar kaydının hiç gözünün yaşına bakmıyorlar. Yani araba aslında ağır hasar kayıtlı olmasa bile onu ağır hasar kayıtlıya çıkartabiliyorlar. Bu anlamda aslında ben ağır hasar kayıtlı otomobil alacaksanız Polo'nun ya da şirketten ağır hasar kaydı almış otomobilleri bir derece önerebilirim. Ama burada dikkat edilmesi gereken püf noktası o otomobilin aldığı, yani ağır hasar kaydına konu olan kazanın sürüş güvenliğini etkileyecek, işte tavanının e, değişmesine, şasilerinin oynanmasına neden olabilecek büyük bir kazaya karışmamış olması esastır arkadaşlar. Bunu böyle direkt onların ağır hasar kayıtlısını alırsınız, bir kusuru gözünüzden kaçar. Bu da maalesef size e, önemli bir olumsuzluk yaratabilir. Bu konuda çok dikkatli davranmak gerekiyor. Opel Corsa'yı e, aslında ben çok seviyorum. Şimdi her ikisini de e, kullanmış, sahibi olmuş biri olarak söylüyorum. Polo'nun e, şeyi başka, yeri başka, e, Corsa'nın yeri başka. Ama ikisinde hani kötü ol, yani şu şundan iyidir diyebileceğim değil. İkisinde zevki ayrı diyebilirim. iki bin on altı model orijinal binciden olduğu yazıyor. Tabii benim orijinalden kastım herhangi bir hata, boya değişen olmaması. Ee, şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. beş yüz yetmiş bin lira fiyat yazılmış arkadaşlar. Şöyle bir de uzaktan çekeyim. Şu ön tasarımını, e, balık tasarımını sevenler de var. Benim gayet e, sevmeyenler de var. Benim gayet hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ufak tefek böyle boya ile ilgili çok büyük olmasa da böyle sorunları var. Şurasında macun çatlağı gibi atıyorum. Eski rengi herhalde farklıymış. Bir rengi değişmiş. Bu arabayı çekmemin en önemli nedeni fiyatı arkadaşlar. yüz otuz sekiz bin beş yüz lira fiyat yazılmış. İki değişen parçası varmış. Hasar kaydı e, yokmuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. bin dokuz yüz doksan sekiz model bir üç Hyundai yumurta kasa. Accent'in yumurta kasası. Hani bu fiyatlara yumurta kasa bulmak gerçekten e, kolay değil. Klima e, yoktur. E, hidrolik direksiyon yoktur. Başlangıcıdır diye tahmin ediyorum. Boyası da çok düzgün değil. Motor çamurluğunda sadece şey var. Onun dışında da ufak tefek böyle boyayla ilgili e, kusurları var. Ama bu bütçelerde satılan otomobillere bir baktığınızda zaten hani bunlarda kusur arayacak olduktan sonra böyle e, onlarca kusurla karşınıza çıkabilirim. Bu yüzden bence bu bütçede satılan otomobillerde önemli olan hani büyük bir masrafın olmaması ve e, şey fiyat avantajına sahip olması. Masrafını elbette bilemem bakaraktan, buna bakılması gerekiyor. Ama fiyat avantajı olduğu için bu yumurta kasayı e, sizler, sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. H kasanın rengi, boyası gayet güzel duruyor. Üzerindeki lastikler de iyi durumda. Otomatik şanzımanlısı iki bin beş model bir altı benzin L P G'li Cosmo Plus cam tavanlısı. Yani en dolunun dolusu. üç yüz doksan bin lira fiyat yazılmış. iki yüz elli beş bin kilometredeki H kasa Opel Astra'ya arkadaşlar. Çizgileri düzgün, boyası düzgün. Hani kendisi de hiç fena durumda değil.
Dolu olan versiyon. Şöyle içini sunroofunu çekeyim. Yani tabii bunlar yarı otomatik şanzıman. Hani yarı otomatik şanzımanı böyle alırken biraz daha yarı otomatiklerin avantajlarını, dezavantajlarını iyi düşünmeniz lazım. Yarı otomatikler tam otomatiklere nazaran böyle birinci dereceden tavsiye ettiğim bir şanzıman türü değil. Sorunları çok böyle masraflı olmuyor tam otomatikler kadar. Çok çok ağır olmuyor D S G'ler kadar. Fakat sorunları daha sık oluyor. Bir de vites geçişi hissiyatı hani tam otomatikler gibi olmuyor. Birçok vites geçişini hissedebiliyorsunuz. Bazen kafaları karışabiliyor. Geneli için konuşuyorum. Bunlara hem bilinmesi lazım hem alırken yarı otomatiklere bunlara bakılması gerekiyor. yüz bin liraya artık S L X bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun fiyatını bilmiyorum ama bir çekeyim. yüz on sekiz bin lira yazılmış. iki bin model bir altı e, enjeksiyonlusu Şahin'miş. Arkada S L X yazıyordu diye ben e, şey söyledim. E, değişen boya vardır. Motoru güzeldir. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. E, bir altı enjeksiyonlu motorlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani Şahin dediğiniz zaman karbüratörlü e, her zaman ön planda. Bunun nedeni hani hem tamiratı daha kolay hem parçaları biraz daha hesaplı. Hoş zaten bir altı enjeksiyonluların da hesaplı da emsallerine göre karbüratörlülerinki daha hesaplı. Bu yüzden karbüratörlüleri biraz daha e, tutuluyor piyasada, tercih ediliyor. Şöyle içinde çekip sizlerle paylaşayım arkadaşlar. B M W bir serisini şu yan tasarımından dolayı ben hep böyle görkemli bir ata, kaliteli bir ata benzetirim. Sizler neye benzetiyorsunuz? Lütfen yoruma yazın arkadaşlar. Bunların mesela e, en büyük şikayet aldığı konu yakıt tüketimi. bir on altıyı iki yüz altmış beş bin kilometrede dört yüz elli beş bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. iki bin altı model yüz on beş beygirlik bir motor olmasına rağmen hani ya, yakıt tüketimi aslında biraz daha şeyden de kaynaklanıyor. Ben, mesela benim arkadaşlarımda olanlar, ben hiç bunun sahibi olmadım. Kullandığımda da her B M W koltuğuna geçen kişi gibi böyle biraz daha hani performanslı kullanayım şeyi oluyor, hissiyatı oluyor. Tabii bu hissiyat da doğal olarak yakıt tüketimini etkiliyor. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Arabanın çizgileri falan yerinde. Ee, ama detay bakılması gerekiyor. Lastikleri de orta seviyenin üzerinde arkadaşlar. Rover dört yüz serisi. Bunlarda da eski B M W'lerde olduğu gibi motor hacmi ile markanın e, modeliyle ilgili sayı rakam ilişkisi vardı arkadaşlar. Yani bu dört yüz on altı bir nokta altı litrelik motora sahip, klimalı doksan yedi model, iki yüz otuz dört bin kilometredeymiş, yüz yetmiş bin lira fiyat yazılmış. Etek altı boyalıymış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şimdi Rover'la ilgili şunu söyleyebilirim. Marka iki bin dört yılında iflas ettikten sonra belli bir süre bekledi aslında. Satımı ile ilgili Ford'un bir patent hakkı oldu. Ondan sonra da Çinlilere satıldı. Çinliler de Rover markasını devam ettiremedi yasal nedenlerden dolayı. Başka böyle çakma bir marka olarak devam etti. Şimdi Rover'ları alacak olan insanların aklında ilk olarak şöyle bir soru işareti oluyor. İşte ben bu otomobili aldıktan sonra parçasını bulur muyum, ustasını bulur muyum, ikinci elde satabilir miyim, elimde kalır mı endişesi oluyor haklı olarak. Bu otomobil Şöyle söyleyeyim, e, İngiltere'de Honda Civic Euro'larla aynı fabrikada, aynı bantta e, çıkmış bir otomobil. Çiziklerine bakacak olursanız zaten Honda Civic Euro'larla aynı olduğunu sizler de görebilirsiniz. Bu anlamda Honda Civic Euro'nun parçası ne kadar bulunuyorsa e, bunun da parçası o kadar bulunuyor. Birçok parçası hem sabit hem ömürlü parça olarak aynı arkadaşlar. Bu anlamda zaten diğer modellerinde de büyük parça sıkıntıları yok. Fakat hani e, illaki Renault modelleri kadar parçalarının yaygın ve hesaplı olduğunu söyleyemeyiz. Öte taraftan şey sıkıntısı da var. İkinci elde hani bu düşünceden dolayı satımı ile ilgili sıkıntılar da olabiliyor arkadaşlar. Ama işçilik, malzeme kalitesi ve bu fiyatlarda satılan otomobillerle kıyaslandığı zaman gerçekten Rover'lar, Rover'ların birçok modeli hem motor hem teknik olarak biraz daha öne çıkıyor. Bakın bu araba yirmi beş yaşını geçmiş, direksiyonuna, ön konsoluna şöyle şunları yaparak biraz şey yapmışlar ama ahşap detayları falan sizler de görebiliyorsunuzdur. Gayet kaliteli bir işçiliğe sahip arkadaşlar. Şöyle kapı hissiyatını sizler de görün. Gayet net kapandı. Hani böyle bu tarz otomobilleri e, yaşadığınız şehirde bunun ustasının ve parçasının e, temininde sorun yaşamayacaksanız ve aldığınız otomobile şöyle bir iki üç yıl kullanmayı planlayacaksanız böyle otomobilleri alabilirsiniz. Şöyle bir avantajı oluyor çünkü bunların e, emsallerinin, yani bunun markası Renault ya da Ford olsa muhtemelen fiyatı iki yüz kırk iki yüz elli bin lira olacaktı. Böyle bir avantajı var. bin dokuz yüz doksan yedi model Mega jantlı Şahin arkadaşlar. yüz kırk beş bin lira fiyat yazılmış. Şöyle iletişim bilgisi paylaşılmış mı ona bir bakayım. İletişim bilgisi de burada paylaşılmış. Şöyle bir de Şahin severler için için çekeyim. Bunların hepsinde göz çatlağı kronik sorunlardır. Böyle bir kaplama yapılırsa göz çatlağı azaltılabilir. İçi falan bu şekilde arkadaşlar. Koltuk döşemeleri gayet temiz duruyor. Şahinlerin de piyasası artık eskiden hani böyle yüz binin altına bulunabiliyordu. Şimdi yüz binin altına e, pek bilinebilecek temiz nitelikte, yani önemli bir masraf olmayan Şahin bulmak kolay olmuyor arkadaşlar. F kasa Astra Klasik arkadaşlar. Sedanı. Benim tasarımını çok beğendiğim bir otomobil. O yıllarda, doksanlı yıllarda. Bu da doksan altı model, iki yüz altmış bin kilometrede yüz altmış üç bin lira fiyat yazılmış. Şurada bir altı motor L P G'li olduğu yazıyor. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun avantajı bence klimalı. Yani yumurta kasa Accent'in klimalılarını bu fiyata alamıyorsunuz ama Astra'nın e, F kasasını bu fiyata alabiliyorsunuz. Tabii şimdi yumurta kasa daha yürütme giderleri hesaplı diyebiliriz ama Astra ile yumurta kasa gerçekten kıyaslanamayacak kalitede. Böyle bir durum da e, söz konusu. Elbette yürütme giderleri önemli ama benim şahsen fikrim, ben yumurta kasaların klimalısına yüz seksen bin lira vereceğime bu arabaya yüz seksen bin lira veririm. E, daha memnun kalırım. Sürüş hissiyatı, güvenlik, performans, tasarım olarak en azından, kalite olarak.
Arkadaşlar bu haftalık benden bu kadar. Açıkçası pazarda durum hiç iç açıcı değil. Piyasada da durum hiç açıcı değil. Yani otomobil alma gibi bir süreçteyseniz e, şunu tavsiye edebilirim size. Bulduğunuz makul otomobil varsa elinizi çabuk tutun. Heh, çabuk olacağım diye gidip saçma sapan bir otomobil almak doğru değil elbette ama piyasa yaz başlangıcı, işte yazdan sonra Kurban Bayramı, ondan sonra işte yıl sonu Aralık diye muhakkak kendisine bir bahane üretip sürekli fiyatlar artmaya devam edecektir diye tahmin ediyorum. Bu anlamda sizin bulduğunuz makul, mantıklı otomobili alabilirsiniz. Tabii otomobildeki durum, hani otomobili tam olarak bir yatırım aracına dönüşmüş olması aslında fiyatını daha da tetikliyor. Çünkü yatırım aracı olduğundan dolayı artık insanlar diyor ki ya otomobili alayım dursun, en azından param işte faizde duracağından ya da boşta duracağından daha çok gelir elde ederim diyor haklı olaraktan. Böyle bir durum söz konusu son dört yıldır otomobillerde. E, durum böyle olunca talep de artıyor. Talebin artması zincirleme olarak fiyatları artıyor. Otomobil arayanların şikayeti hep şey, hani uçuk fiyatları e, yazılmış olması, haklı olarak gerçekten uçuk fiyatlar yazılmış otomobillere şu an pazarda ve ilanlara baktığımda da öyle. E, böyle bir şikayet var işin alıcı tarafında. Satıcı tarafında da sabit şikayet şeydir zaten hep sürekli. Ya işte bu otomobili ben atıyorum üç yüz elliye aldım, şimdi dört yüz bine satıyorum. İyi kar ettiğimi düşünüyorum ama dönüp baktığımda ben aynı otomobili dört yüz bine geri alamıyorum diyor. Böyle bir şeyle e, dengesizlik söz konusu diyor. Satıcı da bundan şikayet ediyor. Allah sonumuzu hayretsin diyeyim arkadaşlar. Gerçekten e, hani piyasa çok parlak değil. Umarım bundan sonrası iyi olur, hayırlı olur, e, güzel olur bizler için. Herkese saygılar, sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.